Elbistan'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil duvara çarptıktan sonra tarlaya uçtu. Kazada sürücü ağır yaralandı. Kaza Karahüyük Grup yolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ilçe merkezi istikametinde ilerleyen M K yönetimindeki sıfır altı E G sıfır bir yirmi dört plakalı otomobil yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Otomobil yol kenarındaki bir evin duvarına çarptıktan sonra diğer tarafa savrularak tarlaya uçtu. Kazada hurda yığınına dönen otomobilin sürücüsü M K ağır yaralandı. Yaralının yardımına çevredeki vatandaşlar koştu. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araçtan çıkarılan yaralı ilk müdahalesi yapıldıktan sonra ambulansla Elbistan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisi süren M K'nın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.